Evet arkadaşlar, bugün SolidWorks arayüzünü tanıyacağız ve SolidWorks programı ile neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. Diğer programlarda olduğu gibi SolidWorks'ü ilk açtığımızda eğer ki herhangi bir çalışma template'ini açmadıysak, yani bir çalışma şablonunu açmadıysak karşımızdaki arayüzeyi görüyoruz. Bu boş arayüzeyde yukarıda görüldüğü gibi yine pull down menüler, çekme menülerimiz var. İşte toolbarlarımız var. Herhangi bir çalışma sayfası açmak istiyorsak istersek buradan gelir New ikonuna tıklanırız veya aynı şekilde File'dan New deriz. Veya bizim SolidWorks 2007'de bulunan SolidWorks Resource yine 2006'da vardı. Buraya tıklayıp New Document diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar New butonuna tıklıyorum. Karşıma gelen pencerede öncelikli olarak SolidWorks'ün 3 ana modülü bulunmaktadır. Eğer ki Part Design'e geçiş yapmak istiyorsam Part Design üzerine çift tıklıyorum. Assembly Design'e geçiş yapmak istiyorsam Assembly Design üzerine çift tıklıyorum. Veya Drawing, yani teknik resimleri oluşturacaksam bunun üzerine tıklıyorum. Aşağıda arkadaşlar Advanced kısmımız var. Advanced kısmına geçtiğimizde ise burada dikkat ettiyseniz kendi template'lerimizi oluşturabiliyoruz. SolidWorks'un 3 tane template'i vardı. Biz de bir tane ne yapmışız burada? Kendimizi oluşturmuşuz. Bunu da nasıl oluşturuyoruz onu da göreceğiz. Veya tutorial template'ini de ne yapabiliyoruz buradan arkadaşlar? Geçebiliyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi Novice kısmında, yani amatör kısmına geçiyorum ve Part Design açmak için Part Design üzerinde dediğimiz gibi çift tıklıyorum. Veya Part Design'a basıp OK'de ne yapabiliyorduk? Basabiliyorduk. Evet arkadaşlar, daha önceden parametrik bir program kullandıysak çok rahat SolidWorks öğrenebileceğiz. Öncelikli olarak dikkat etmem gereken, yine yukarıda bakın nelerimiz var arkadaşlar. Pull down menülerimiz var. Ve buralarda da arkadaşlar toolbarlarımız var. Yine toolbarları köşelerinden tutup çok rahat ne yapabiliyoruz? Ekranda hareket ettirebiliyoruz. Örneğin arkadaşlar biz toolbarlarımızı bu derste nasıl kapatıyoruz, nasıl açıyoruz, nasıl kısa yol oluşturuyoruz onları göreceğiz. Yine arkadaşlar sol tarafta bizim programımızın parametrik olmasını sağlayan Feature Manager'ımız var. Buna CATIA'da Specification Tree diyorduk. Yine burada da yaptığımız işlemleri adım adım ne yapıyor? Buraya kaydediyor. Ve arkadaşlar şöyle bir şuraya izometrik görünüşe geçersem ve şunları şu anda SolidWorks ilk açıldığında default olarak gözükmüyor. Ben şunları şuradan bir göstereyim. Bakın diğer programlarda da görüldüğü gibi ilk başta 3 tane düzlemim var arkadaşlar. Hangisinde çalışacaksam onu seçeceğim. Ortada 3 tane düzlemim var. Yine aşağıda yine gördüğümüz gibi koordinat sistemi belirten simgemiz var. Ve Feature Manager'ımız var. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak ilk bilmemiz gereken biz toolbarları nasıl kapatıyoruz, nasıl açıyoruz. İlk yapmam gereken, bakın toolbarları çok rahat ne yapabiliyorum? Çekebiliyorum. Örneğin View toolbarını kapattınız yanlışlıkla veya bilerek, herhangi bir şekilde geri getirmek istiyorsanız herhangi bir araç çubuğun üzerine sağ klik yapıyorsunuz ve buradan gelip View'ı açıyorsunuz. Ya da arkadaşlar aynı şekilde şuraya yerleştireyim bunu. Şöyle şuradan tutup yerleştirebilirsiniz.
Ya da arkadaşlar sağ klik yapıyorum. En aşağı iniyorum. Burada Customize var. Ya da arkadaşlar Tool diyorum. Tools'tan yine Customize'e gidiyorum. Tool Customize'e geldiğimde bakın Toolbar sekmesine gelirseniz yine burada SolidWorks'un içerisinde bulunan neler var arkadaşlar? Toolbar'lar var. Biz örneğin View toolbar'ını demin ne yapmıştık? Kapatmıştık. Buradan yine açıp kapatabilirsiniz. Yanında check oluyor demek. Check bulunması demek. Bunun açık olduğunu gösteriyor demek. Eğer ki gelip örneğin standart araç çubuğumuzu buradan kapatalım. Ve daha sonra tekrar gelelim, herhangi bir araç çubuğumuza sağ klik yapalım. Ve arkadaşlar buradan standart araç çubuğumuzu bulup ne yapalım? Açalım. Standart araç çubuğumu açtım. İlk bilmem gereken buydu. Daha sonra arkadaşlar şimdi özellikle Command Manager'ın üzerinde durmak istiyorum. Eğer ki catia veya işte catia olsun, Unigraphics olsun, bu programlarla çalıştıysanız görmüştüğünüz gibi başlangıçta bir new var. Pardon, bir start var. Bu startla CATIA'nın içerisindeki diğer modüllere çok rahat geçiş yapabiliyorsunuz veya kısa yol atarak. SolidWorks'te de demişler ki biz öyle bir araç çubuğu yapalım ki bu araç çubuğunda kullanıcımız part design'ın komutlarına bir sekmeyle ne yapabilsin? Çok rahat geçiş yapabilsin. Aynı şekilde evet, şunu bir yerleştireyim. Dediğim gibi ne yapsın? Feature'a bastığımda part design'ın komutları görsün. Tabii ki şu anda ortamda katı bulunmadığı için bunlar pasif. Yine aynı şekilde Sketch'e bassın, Sketch'e ait komutları gelsin. Veya Assembly'ye bassın, Assembly'nin komutları gelsin. Eğer ki arkadaşlar biz bu araç çubuğu olmasaydı ekranda 3 tane, yani Feature, Part Design'a ait araç çubuğu, Sketch'e ait araç çubuğu ve Assembly'ye ait araç çubuğu bulunmak zorundaydı. Fakat bunun sayesinde biz çok rahat ne yapabiliyoruz? Modüller arasında aslında geçiş yapabiliyoruz ve çok rahat bunu ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Herhangi bir yerde sağ klik yaparsak bakın Command Manager'ı kapatıyorum. Yine aynı şekilde buraya tıklıyorum ve buradan gelip Command Manager'ı ne yapabiliyorum? Çok rahat açabiliyorum. Arkadaşlar SolidWorks'un içerisinde sadece 3 tane modül yok. Herhangi bir yerde sağ klik yapıyorum ve bakın burada Customize Command Manager var. Siz şu anda SolidWorks'un içerisinde hangi modülleri sık kullanıyorsanız onları buraya ekleyebilirsiniz. Örneğin Sheet Metal'i ekliyorum. Şu anda yeterli. Bakın arkadaşlar buraya Sheet Metal'in sembolü de geldi. Yani ben örneğin Part Design'de bir çizim yaptım. Başladım. Hemen Sheet Metal'e geçmek istiyorum. Şuna basarsam bakın Sheet Metal'e ait komutlarımın hepsi burada. Fakat tabii bunun çok da olması o kadar da hoş değil. Hemen bunu tekrar eski haline getirelim ve Sheet Metal'i buradan ne yapalım arkadaşlar? Kaldıralım. Check işaretini aldığım an eski haline ne yapmış olacak? Dönecek. Biz şu anda toolbarları nasıl kapattığımızı ve Command Manager'ı nasıl kendimize göre customize, yani kişiselleştirdiğimizi gördük. Şimdi nasıl kısa yol atacağız onu göreceğiz.